Arkadaşlar, Allah hepinizden binlerce kez razı olsun bir kere daha. Barış da ben de desteğinizin ne kadar büyük olduğunu hissettik, yaşadık ve gördük. Hikaye bitmedi. Yeniden başlıyor. Görüşmek üzere.
Ne yapıyorsun? Nerede?
Neler neler.
Seni soruyorlardı, iyi olduğunu söylüyorum. İyi olduğunu söylüyorum herkese. Abi şöyle elden ele. Ama şimdi olmaz. Ben Baran. Şöyle elden ele dedim de böyle şey yaptım böyle. Aynı elden ele falan böyle. Herkes var burada. Böyle diyormuş. Ne yapıyorsun? Nerede?
Annemin kim ki?
Şampiyon ne yapıyorsun?
Annem de benim
Kardeşim ya. Ne diyorsun? Söyle söyle söyle.
Önemli olan mücadeleydi, önemli olan o desteği hissetmekti. Ben sonuna kadar hissettim. Hiçbir sıkıntı yok. Gönlüm çok rahat.
Adamsın. Yolun açık olsun.
Abicim sen bizim gönüllerin şampiyonusun. Sesim kısıldı, konuşamıyorum abi. Yemin ederim.
Hiç üzgün değilim. Herkesin gönlü rahat olsun. Ben elimden gelenin en iyisini yaptım. Arkamdaki desteğin de farkındayım. Hiçbir sıkıntı yok. Mücadeleye devam.
Gel bir tane de ben seç.
İnşallah oğlum. Allah nazarlardan esirgesin. Çok sabırlı çocuksun. Allah seni başarılı eylesin. İnşallah şampiyon olun.
Mesafe uzak olsa da
Ben S M S atıyorum. Bunu Acun Ilıcalı önünde nasıl görüyor yüzdelik dilimle o anda? Bunu zaten bir tek noterin görmesi lazım, operatörlerin görmesi lazım. Oylamada kapandıktan sonra her zaman gibi zarfta gelir ve zarfı da e, Acun Ilıcalı açar, orada görür. Ben bugüne kadar daha önce hiç böyle bir şey hatırlamıyorum. Yüzde beş fark var, on dakikada uzatıyoruz. Yani o yüzde beşlik farkı görme ihtimali varsa Acun Ilıcalı'nın, o zaman noteri koymaya gerek yok yani. O zaman biz de canlı izleyelim, ona göre oy atalım, isimleri kapatsınlar. Biz görelim böyle bir kırmızı mavi artsın. Biz ona göre oy atalım. Madem bu kadar biliyorsunuz. Ya benim kafama yatmayan çok büyük soru işaretleri var. Biraz da bunları düşündüğüm için orada.
Gönüllerimizin şampiyonu ya. Başka hiçbir şey söylemiyorum yani. Yani halk çok iyi biliyor kimin kazandığını. Yani ee, daha fazla da konuşmanın bir anlamı yok yani. Hak yendi. Gerçekten hak yendi.
Bugüne kadar hiçbir şekilde yüzde üç, yüzde beşle e, olduğunu söylemiyorsun. iki üç tane sponsorun e, bir anda harekete geçmesiyle olaylar oluyor falan filan. Neyse, önemli değil arkadaşlar. Halk her şeyi biliyor. Ee, biz bizim şampiyonumuz Barış Murat Yağcı. Arkadaşlar şu anda o zaman şöyle yapacağım. Ee,
Sometimes I feel tired of my heavy thoughts. It's like start a fire when we're on the boat, and I'm on my own now, just wasting my nights.